Folyocu.
Folyocu büyük girdi.
Folyocu.
<laughs> Olaylar, olaylar, olaylar.
Abi
Lodos vardı. Lodos'ta karavanı boyayayım dedim. Mahvoldu karavan.
Bunu böyle boya olmaz, ben sana söyledim mi abi?
Nasıl yapacağız?
Nerede mal?
Hangi mal?
Ürün nerede? Yo.
Tutun beyefendi.
Nereye tutayım?
Lan bana dön.
Neresini tutacağım?
Al, malzeme burada. Her zeytli yere kadar.
Orası bozuk. Madem bu iş böyle oldu, biz arkasından... Malı sök abi. Al sarıdan, dayak yeme karıdan. Hadi bakalım. Patates 100 lira kilo. 20 seneden beri buradayız abi. Bina ama 15 sene oldu olalı. Beraber geldik. Yavaş gözümü patlatma.
Yavaş, adamı öldürüyor.
Kalite mal kalite bu abi.
Bu şimdi kaç yıl garanti beyefendi?